Aydınlanmanın diyalektiğinde de şöyle bir şey yazıyor. İnsanlara benlikleri tümüyle özgün ve herkesinkinden farklı bir benlik olarak armağan edilir ki herkesinkiyle aynı olması iyice sağlama alınabilsin. Yani sana farklı olduğun <laughs> söyleniyor ki e, aynı olduğun kesinleşsin diyor burada. Bu aslında işte şeyde kültür nasıl kullanılıyor? Kültürün tahakkümü, Adorno'daki kültür endüstrisi eleştirisi. Aslında bunu sağlayan şey, yani bu herkesin birbirine ile aynı olmasını sağlayan şey kültür endüstrisinin bir çıktısı elimizdeki. Kültür endüstrisi öyle bir sarıp sarmalıyor ve sana her şey çok farklıymış, sana bir sürü özgürlükmüş gibi sunuyor ki ürettiği şeyleri sen ona kanıp kendini çok farklı görmeye başlıyorsun. Ama halbuki aynı şeyin farklı rengini sunup senin çok özgün olduğunu iddia ediyor. Çok aynı fikri birçok şekilde makyajlayarak sana sunuyor ve sen kendini çok özgür, çok işte özgün hissediyorsun. O şeyi, yanılsamayı sana çok iyi veriyor yani endüstri.